Kişisel gelişimde beyin, vücut, beden acaba ne gibi değişimlere uğruyor?
Ve alışkanlıklar zamanla sizin bütün karakterinizi de oluşturuyor, davranış biçiminizi de oluşturuyor.
Peki o zaman iyi alışkanlıklar iyilikleri, kötü alışkanlıklar kötü şeyleri getirebilir mi?
Karşı tarafı taklit ediyorsun.
Evet.
Çiftlerde çok sık görülüyor bu.
Evet.
Çiftler birbirinin davranış biçimini, gülüş tarzını, hareketlerini zamanla taklit ediyorlar.
Burada evrenle uyumlu olmak için alışkanlıklarımızı da biraz gözden geçirelim. Merhaba sevgili dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Arzum Koyuncu.
Hakan Koyuncu, eşim.
Evet. <laughs> Büyük ricalarla efendim kendisini konuk olarak alıyoruz. Neden? Çünkü kendisinin engin tıbbi bilgilerine ihtiyacımız var. Kişisel gelişimde beyin, vücut, beden acaba ne gibi değişimlere uğruyor? Bunları fark etmek ve algılamak için kendisinden rica ettim. Sağ olsun o da beni kırmadı. Hoş geldin hayatım.
Hoş bulduk.
Evet.
Teşekkür ederim.
Şimdi alışkanlıklar kaderimiz midir diye bir başlığımız var bu videomuzda. Size sormak istiyorum. Nedir bu alışkanlıklar? Nasıl oluşuyor?
<laughs> Soruyla mı başlayacağız?
Evet, siz anlatın sonra ben geri getireceğim.
Peki.
<laughs>
Nöronlar biliyorsunuz.
Nedir bu nöronlar?
Nöronlar hücreler, beynimizde bir hücreler.
Evet.
Nöronlar birbiriyle ilişki halinde olan, aslında kendi aralarında dendritlerle bağlantısı olmayan çok küçük aralıklarla ilişki halinde olan, işte çeşitli kimyasal, elektriksel bağlarla birbirine mesaj ileten hücreler. Bu nöronların kurduğu ilişkiler, kimi zaman nöronlar binler, milyonlarca nöron var beynimizde.
Evet.
Bunların kurduğu ilişkiler veya yollardan bir kısmı kullanılmazsa o kullanılmayan nöronlar apoptozis, yani kayboluyorlar, yok oluyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla kullandığınız ilişkiler, kullandığınız düşünce tarzı veya davranış biçimi yaşar hale geliyor. Diğerleri kayboluyor. Dolayısıyla alışkanlıklar zamanla sizin bütün karakterinizi de oluşturuyor, davranış biçiminizi de oluşturuyor.
Evet.
Bundan bahsetmemi istediniz herhalde.
Evet, evet, evet. Aynen öyle. O zaman bu nörol ağlar değil mi? Doğru mu söyledim hocam?
Evet, evet.
Şimdi bu nöral ağlar ne kadar kullanırsa o bir yol gibi düşün. O hat daha mı güçleniyor, kuvvetleniyor?
Tabii, tabii, tabii.
Peki o zaman iyi alışkanlıklar iyilikleri, kötü alışkanlıklar kötü şeyleri getirebilir mi?
Tabii, tabii. Duygular organizmaların adaptif ihtiyaçlarına göre ortaya çıkıyor. Yani bizim şehvet, oyun, bakım verme, bakım alma gibi çeşitli adlandırılmış basit duygularımız var.
Evet,
Aslında bu duygulara göre adaptif duygular, şeyler ortaya çıkmış. Panik, korku, öfke, bunlar çok basit duygular aslında. Bunların neticesinde bizim duygularımız ortaya çıkmış. İletişim aracı olarak da kullanıyorsun duygularını. Örneğin gözler bu konuda çok etkili. Gözler, sadece gözlerin kapatılması, gözleri gösteren şablonlar veya filmlerle insanların bu temel duygularının hepsi ayırt edilebiliyor. Yani bir insan korku mu duyuyor, nefret mi, tiksinti mi, şehvet mi duyuyor?
evet.
Sadece gözlerine bakarak ayırt etme testi var. Bu yapılmış. Kadınlar daha başarılı bu konuda.
Hı hı.
Daha iyi ayırt edebiliyorlar bunu.
O zaman şöyle diyebilir miyiz? Bizi sonradan edindiğimiz iyi alışkanlıklar daha kaliteli bir hayatı bize verebiliyor mu? Bu yeni nörol ağlarla mesela oluştursak. Kişi örneğin gece geç yatıyor, kötü besleniyor ve kötü düşünüyor. Ondan sonra bir gün aydınlanıyor ve seçimini daha iyi beslenmeyle, sirkadiyen sisteme göre belli saatte uyuyup belli saatte kalkıp spor yapma alışkanlığıyla tanışıyor ve bunu yavaş yavaş uygulamaya başladığında beyninde yeni bir nöral ağ oluşuyor mu hocam?
Evet, oluşuyor.
Tamam. Peki bunları sürdürülebilir bir şekilde yaptığında bu ağ daha mı aktifleşiyor?
Tabii. Şimdi onu değiştirmek mümkün. Sol sağ prefrontal kortekslerin her ikisi de farklı amaçlara hizmet ediyor. Sol aktivitesi yüksekse daha olumlu. İşte bağışıklığın yüksek oluyor, toleransın yüksek oluyor, daha depresyona az yatkın oluyorsun. Sağ taraf baskınsa bunları baş etmen, bu içten gelen amigdaladan ve insulate'ten gelen diğer duygularla baş etmen daha zor oluyor. Bunları değiştirmek mümkün.
Evet sevgili dostlar, o zaman alışkanlıklarımızı kontrol edelim. Acaba hayatınıza katkı sunan hangi alışkanlıklarınız var ya da size hizmet etmeyen, sizi geriye çeken, sizin ilerlemenize engel teşkil eden Nasıl alışkanlıklar var? Mesela sizin sevmediğiniz bir alışkanlığınız var mı?
Yok. Olabilir mi? <laughs>
Aa! <laughs> Ben mesela söyleyebilirim size.
Vardır tabii canım. Hayır hayır hayır. Söyleme hayır.
Söyleyeyim mi? Peki.
Hayır. <laughs>
Oldu, söylemiyorum. Saygı gösteriyorum. Ben kendi mesela ne gibi kötü bir alışkanlığım var? Geç yatıyorum.
Hmm.
Geç yattığım için gerçekten bu alışkanlığımı kırmak için gayretteyim. Dolayısıyla aslında bunu yıkmak ve sirkadiyen sisteme göre uyumlu bir şekilde uyku düzenimi gerçekten düzenlemek istiyorum. Sirkadiyen sistem nedir? Bunu anlatayım size isterseniz. Doğada güneş battığında gündüz ve gece hepsi bir sisteme göre Yaradan'ın yaratmış olduğu dünyada bir akış var ve bu akışta hayvanlar olsun, insanlar olsun, o güneşin batışıyla birlikte bizim fizyonomimiz de yani vücudumuzdaki o kutsal zeka biliyor ki evet akşam oldu artık, hormonlar ona göre kendisini düzenlemeye başlıyor ve ardından ışıklar kapandığı anda, yani gece karanlık olduğunda bizim gözlerimiz de o ışığa karşı hassasiyeti algılayıp artık uyku zamanı diyor, yatma zamanı diyor. Dolayısıyla sirkadiyen sisteme uyumlu bir şekilde yaşayan kişiler hayatlarında daha sağlıklı ve evrenle uyumlu oluyorlar. Ve sağlık açısından gerçekten daha dinç, daha dinamik, daha aktif oluyorlar. Dolayısıyla sirkadiyen sisteme göre saat 10 yatağa kon ne mümkün. Sabahın o güneşin ilk ışıklarıyla uyanıp o güneşten gelen o güzel enerjileri alarak güne erken başlamak zihni de dinginleştiriyor ve Peygamber Efendimiz de hep der ki sabah ezanında camınızı açın, o hava en azından girsin içeri, o hava sirkülasyonu olsun. Daha sonrasında bilim adamlarının açıkladığı ise o ilk gündüz o yayılan o enerji çok Faydalıymış.
Çiğ.
Evet, evet, gerçekten öyle.
Çiğ.
Dolayısıyla burada evrenle uyumlu olmak için alışkanlıklarımızı da biraz gözden geçirelim. Bakalım bir dahaki sefere size söz. Ben erken yatabilecek miyim? <laughs> Erken kalkabilecek miyim? Erken kalkıyorum da gece geç yatıyorum. Onu düzeltebilecek miyim? Evet. Sevgili dostlar,
Size evet, buyurun, siz devam edin.
alışkanlıklarımız kaderimiz midir? Nöral ağları Doktor Hakan Koyuncu'nun bilgileriyle birlikte anlattık.
Devam ediyorsunuz.
Alışkanlıklar kaderimizde yine bir örnek vereceğim. Örneğin hep diyorlar ki okuduğunuz, seyrettiğiniz ve beraber olduğunuz 5 kişinin bileşkesisiniz ve az mıymış?
Evet. Evet. 5 mi? Azmış. <laughs> 5 az gibi geldi.
<laughs> Ondan sonra bu 5 yıllık ilerleyen süreçte bunların bileşkesi. Yani onlarla neyle içtimadaysan bilinçaltın bunları alacak, bu dataları alacak, absorbe edecek. Ondan sonra da bunları yaşamaya başlayacaksın diyor. Buradaki alışkanlıklardan yola çıkarsak, nöral ağlardan yola çıkarsak, ayna nöronlar değil mi?
Ayna nöronlar diyor. Yani tabii karşı tarafı taklit ediyorsun.
Evet.
Çiftlerde çok sık görülüyor bu.
Evet.
Çiftler birbirinin davranış biçimini, gülüş tarzını, hareketlerini zamanla taklit ediyorlar.
Biz bir taklit ediyor muyuz birbirimizi?
Ediyoruz mutlaka.
<laughs>
<laughs> Zamanla.
Evet.
Zamanla birbirini öğreniyorsun. Ona göre davranıyorsun. O nasıl gülüyorsa onun gibi gülüyorsun. Öyle davranıyorsun.
Yüzler de benziyor değil mi Hakan?
Zamanla benziyor, evet.
Evet. Biz birbirimize benziyor muyuz?
250'ye yakın yok ama benzetiyor.
Ben bilmiyorum. <laughs>
<laughs> 250'ye yakın yüz kası var. Bunlar da zamanla birbirine uyum sağlıyor tabii.
Yani üzüm üzüme baka baka kararır mı?
Evet, evet.
Evet, atasözlerinin ne kadar önemli olduğunu tekrardan hatırlatmak isterim. O halde sevgili dostlar, arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Okuduğun kitapla, seyrettiğin diziyle aslında farkında olmadan bir bağlantı kuruyorsun ve bu bağlantı sürekli olursa artık bu nörol ağlarda bir alışkanlık haline getirilebilir. Peki bu alışkanlık, bu arkadaşla görüşmeniz ya da bir alışkanlığınız sizi nereye götürüyor? İşte bunlarla ilgili lütfen bir istişare edin. Yazın anacığım, bir defteriniz olsun. Bu sizin hayatınızın defteri olsun.
Evet.
Bir tane hayatımız var değil mi?
Değil, tabii.
Evet. Ve Yaradan bize tekamül yolculuğunda tasavvuftaki gibi, Peygamber Efendimizin söylediği gibi bir gününüz aynı günün tekrarını yaşıyorsanız zarardasınız demiş. Demek ki bir şeyleri her gün kendimize yeni bir şeyler öğretmek.
Bugün sayende televizyona şeye çıktık, yayına çıktık.
Evet, yeni bir şeyler öğrenmek, yeni bir şeyler yapmak, yeni bir şeyleri deneyimlemek bizi gençleştiriyor mu peki?
Evet, evet. Yani pek gençlik hayalim yok benim. <laughs> Normal olsak yeter yani.
Yani yok yani bu bizde kişisel gelişimimize bir katkı sağlıyor mu hocam?
Sağlıyordur tabii konuşmak.
Evet,
Öğreniyorsun. Tekrar bir şey anlatmak için çalışıyorsun.
evet.
Faydası var mutlaka.
Progress, geliştirme.
Tabii mutlaka. Yeni ilişki.
Belki unuttuklarınızı hatırlatıyoruz.
Tabii yeniden 30-40 yıl önce okuduklarınızı bir daha okuyorsunuz.
Evet.
Faydası var. Olmaz mı?
Valla ben çok memnunum, çok mutlu oldum. Bir kere seninle yaptığımız bu güzel sohbetler başkalarına bir ışık olacak, bize de güzel bir anı olacak.
Evet, faydalı olsun inşallah.
Evet, faydalı ve katkılı olsun.
Daha derin konular konuşalım bir dahaki sefere.
Evet, daha derin konular, aşka gireceğiz önümüzdeki hafta. Aşkta bedenler nasıl birbirini çekiyor? Kadın erkek nasıl birbirini çekiyor? Nasıl aşık oluyoruz?
O.
Bilimsel açıklamasını Hakan Koyuncu'dan. Efendim, ailemizin IQ'su kendisi, ben de EQ'su olarak bir elmanın bir yarısı o, bir yarısı ben olarak size bilgilerimizi vermeye niyet ediyoruz ve devam ediyoruz. Efendim, görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.